Merhaba. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de burç yorumlarımı Güneş burcuma göre mi, yükselen burcuna göre mi dinlemeliyim sorusu. Şimdi biz astrolojide öngörüleri her zaman yükselen burca göre yaparız. O yüzden öncelik olarak yükselen burcunuzu dinlemenizi tavsiye ederim. Fakat kişisel doğum haritanızda Güneş burcunuz baskındır veya Güneş burcunuzun olduğu evde o burca ait bir stelyum vardır. O yüzden ikinci olarak da Güneş burcunuzu dinlemenizi de tavsiye ederim. Öncelik yükselen burç, sonra Güneş burcu. Hoşça kalın.